İş Dünyası'na hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün finans sektöründen ulaştırmaya, sanayiden eğitime birçok sektöre katma değer sağlayan ve günümüzde en önemli belki de gerek ihracatta gerek de üretimde tüm teknolojilerin alt tabanını oluşturan yazılım sektörünü konuşacağız. Çiçeği burnunda bir başkan ve sektör temsilcileri bizlerle birlikte. Bugün Yazılım Sanayicileri Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkanı Gönül Kamalı. Hoş geldiniz Sayın Kamalı. Ve Plus Cloud CEO'su Serkan Koçak bizlerle birlikte. Serkan Bey hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Şimdi teknolojide kadın dokunuşunu artık hissedecek miyiz Gönül Hanım? Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Başkanlığınız diyerek başlamak istiyorum. Sizin döneminizde neler yapacaksınız? Teknoloji üzerinde de soruyor olacağım ama öncelikle şununla başlamak istiyorum. YASAD olarak yeni dönemde nelere imza atacaksınız?
Çok teşekkür ederim öncelikle. Gerçekten seçimlerimizin arkasından yalnızca 3 gün geçti ve böyle bir davet bizi çok mutlu etti. Çok teşekkürler. Şimdi Yazılım Sanayiciler Derneği olarak 28 yıldır faaliyet gösteriyoruz. Teknolojinin özellikle de kritik teknolojileri temsil eden bir ekip olarak gerçekten 5-10 yılda bir büyük değişimlere uğruyoruz. Bu büyük değişimlere karşı kendi ekibimizde, içerideki organizasyon biçimimizde, hedeflerimizde büyük değişiklikler meydana geliyor. Bu yıl, bu dönem içerisinde 3 yıllığına seçildik. Yönetim kurulumuzun içerisinde büyüyen yazılım sanayinin tüm büyük dikeylerine derinleşmiş teknoloji birikimleri, yazılım teknoloji birikimlerine ses verme fırsatı verdik. Ve bunlarla birlikte kucaklayarak birlikte stratejiler oluşturma. Biz ortalama 20-25 yıllık şirketlerimizin bir startup gibi çalışan, ruhuyla çalışan, bütün kritik teknolojileri üzerinde barındıran şirketlerimizi büyüme ve global ölçekte dünyada marka yaratmaları üzerine çalışacağız. Bizim birinci hedefimiz, çok hızlı başladık, yaklaşık 3 yıldır büyük çalışmalar içerisindeyiz. Özellikle bu alandaki şirketlerimiz, bunların yaratabilecekleri katma değer, var olan sektörle olan entegrasyonu, o entegrasyonun yaratacağı ekonomik büyüklük üzerine büyük çalışmalar yaptık. Bu çalışmaları artık uygulamaya almak hem üyelerimizi hem de Türkiye'nin büyük ölçekte ekonomisine katkıda yaratacak gerçekten çok iyi fikirlerimiz var. Heyecan içerisinde büyük bir hevesle her gün gece gündüz çalışıyoruz.
Şimdi önemli bir nokta aldım ben sizin hani satır aralarında Türkiye'nin değil mi kendi global markasını yazılımda.
Evet.
Evet, TÜBİTAK'ın olsun, KOSGEB'in olsun teşvik ve destekleri var.
Evet.
Hakikaten sizler de aldınız mı diye soracağım Serkan Bey ama öncesinde neden henüz bir uluslararası arenada değil mi, bir milli markamızı tam anlamıyla göremiyoruz?
Evet. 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 Evet.
Oraya da geleceğim ama Serkan Bey şunu söyleyeyim.
Evet. Evet.
Şimdi önceden şey diyorduk. Bugün cep telefonumuzda gönderdiğimiz bir SMS veya ATM'den yaptığımız bir bankacılık hizmeti arkasında yazılım var derken bugün artık cloud, buluttan bahsediyoruz. Nesnelerin internetinden bahsediyoruz.
Evet.
Akıllı şehirler, otonom araçlar diyoruz. İşte artificial, değil mi? Bütün bu teknolojilerin arkasında yatan artık yazılım var diyoruz. Yazılım da çok daha farklı bir mertebeye yükseldi. Dolayısıyla iş dünyasına da yansıması çok daha farklı olacak. Peki dünyada ne kadarlık bir pazar büyüklüğüne ulaştı ve bu pazar büyüklüğünde pastadan Türkiye ne kadarlık bir pay alır hale geldi geçtiğimiz yıl sonunda, ne dersiniz?
Ya kesinlikle artık dediğimiz gibi hani yazılım artık olmazsa olmaz. Yani şöyle söyleyeyim ben, şöyle bir örnek vereyim daha doğrusu. Yani makine dediğimiz şey işte ATM, işte araç, evlerdeki akıllı cihazlar veya ev aletleri, artık bunların hepsi makine olmaktan çıktı. Çünkü içerisine yazılım girdi. Yazılım giren her şey aslında canlı hale gelişti ve bunlar aslında hepimiz de dahil olmak üzere telefonlarla, her telefon kullanıcısı aslında bu network'ün içerisinde yer alıyor. Artık bu network'ün içerisine ev aletleri de girmeye başladı. Ve bu böyle gidiyor, gidecek de. 2019 yılı BT harcamaları 5 trilyon dolarla aslında kapatıldığı öngörülüyor. Geçtiğimiz sene de 4.8 trilyon dolardı. Türkiye'ye baktığımız zaman ne yazık ki rakamlar birazcık düşük. Yaklaşık 20 milyar dolarlık bir IT harcaması var Türkiye'de. 2018-2019'da çok fazla bir değişiklik olmadı. Yani komünikasyon kısmını çıkarttığımız zaman daha da düşüyor rakam. Yani 10 milyar dolar civarlarına kadar iniyor. Ama buradaki en güzel şey aslında bulut teknolojileri. Bulut teknolojileri bu 5 trilyon dolarlık pazarın şu an %5, %10'unu kapsıyor. Ama 2022 yılına geldiğimiz zaman %40'ı, bu pastanın %40'ı bulut teknolojileri olacak. 2028'e geldiğimiz zaman 5 trilyon dolarlık pastanın %80'i aslında bulutla ilişkili ve yeni teknolojiler, sizin bahsetmiş olduğunuz teknolojileri kapsayacak. Türkiye'de aslında durum dediğim gibi özellikle bu regülasyonlar olsun, işte dolar kurlarındaki artışlar olsun, işte ekonomik dalgalanmalardan kaynaklı çok istenilen rakamlara ulaşamadı. Ama bulut tarafında öyle değil. Bulut tarafında yaklaşık 170 milyon dolarlık bir harcama vardı geçtiğimiz sene. Bu sene 230 milyon dolarla kapatıldı. Yani %20, %30'luk bir büyüyüş var ve önümüzdeki dönemde artık istihdam da çok büyük problem hale gelecek. Çünkü bu büyüklükle birlikte istihdam açığı da aslında ortaya çıkıyor. Çünkü önümüzdeki 3 yıl bu şekilde büyüme devam ederse 130 bin yeni iş gücüne ihtiyaç var. Yani 2022 yılına geldiğimiz zaman sadece IT alanında 130 bin ek istihdam alanı olması öngörülüyor.
Şimdi kimi meslekler evet kayboluyor diyoruz. Hani kimi değil mi daha nitelikli kalifiye özellikler isteyen meslekler de doğuyor.
Aynen.
Bunlardan biri de yazılım sektörü. Önü çok açık çünkü çok farklı teknolojiler. Hepsi birbirinden ayrı teknolojilerden bahsediyoruz. Hepsinin ayrı yazılım, kodlama. Şimdi ben şunu da sorayım özellikle Gönül Hanım bahsetti. Türkiye'de hani teşvik destek kısmında daha farklı bir strateji izleyeceklerini sordu. Siz bir yazılım sektör oyuncusu olarak hiç bugüne kadar destek veya teşvik aldınız mı? Türkiye'de destek ve teşviklere erişim Kolay mı?
Ya şöyle söyleyeyim, aslında fikir çok önemli orada, proje de çok önemli ve TÜBİTAK bu anlamda hakikaten neredeyse dünyadaki en iyi, en kolay, en basit bir şekilde teşvik veren kurumlardan bir tanesi. Biz de yararlandık geçtiğimiz sene. Bizim bir orkestrasyon aracımız var. Bu orkestrasyon aracının işte veri merkezlerini insansız ve lisanssız yönetmesiyle alakalı bir modülü için başvuruda bulunduk ve yaklaşık 1 milyon TL'ye yakın bir yatırım aldık buradan. Hakikaten yurt dışı ile kıyasladığımız zaman, çünkü bizim Hollanda'da da şirketimiz var. Oradaki teşvikler çok daha farklı. Almak çok daha zor. Burada çok daha basit bir şekilde aslında alabiliyorsunuz ama burada tabii firmaların da güçlü olması gerekiyor bu teşvikleri alabilmesi için. Çünkü teşviği önden alamıyorsunuz ne yazık ki. Harcamaları yaptıktan sonra o teşviği alıyorsunuz. Aslında ondan dolayı aslında birazcık zorluk var ve herkes yararlanamıyor aslında bu teşviklerden.
Değil mi? Önce sermaye gerekecek. Sermayenizle beraber projenizi sunacaksınız.
Aynen.
Ondan sonra teşviğe erişim.
Aynen.
Evet, geri ödemesiz bir teşvik ancak ona ulaşım çok zor.
O kısım çok güzel.
Yani fikri var, hayata geçirecek, ticarileştirecek, belki bir miktar ilerledi ama sonuç itibariyle hani sanayi firmalarından bahsetmiyoruz 100 yıllık, değil mi? Yazılım dediğimiz zaman beşeri sermayesi olan iş gücünden bahsediyoruz.
Evet, evet, aynen.
Peki belki buradaki değişiklik sağlanabilir mi?
İnsana dayalı. Hı hı.
Buna ilişkin görüşmeleriniz oldu mu?
Evet, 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 tabii, tabii. Şimdi öncelikle teknolojilerin özellikle de sürekli olarak değişen ve sizin sürekli buna adaptasyon göstermek zorunlu olduğunuz bir dönemde mutlaka sizin sürekli olarak bir yatırım enjekte ediyor olmanız gerekiyor. Şimdi yazılım sanayide bizim kaynağımız insan kaynağı. İstihdam ve bunlara bağlı oluşturulan bütçelerin desteklenmesi. Dolayısıyla da her ay bir fiil maaşları ödüyor. Bunlarla ilgili oluşan masrafları ödüyor olmanız gerekiyor. Şimdi biz çok çeşitli teşvik sistemlerimiz ve gerçekten dünyanın, biz 5 yıl önce bir çalışma yaptık. Dünyanın en iyi ikinci Ar-Ge teşviklerinin verildiği yer ülkemiz. Dolayısıyla bu kadar çeşitli ve bu kadar kucak açan ve sağlanan yerde bizim püri finansman gibi çok ciddi bir sıkıntımız var. Yani siz projenin fikrinden, projenin gerçekleştirilmesi, bunu müşteriyle buluşturma ve arkasında ticarileştirme ile ilgili yaptığınız bütün masrafları önden yapıyorsunuz. Sonradan bunların geri dönüşleri gerçekleşiyor. Dolayısıyla en az 12 aylık bir ön finansman enjekte ediyor olmanız lazım. Dolayısıyla böyle baktığınızda aslında teşvikler son derece destekleyici ama zamanlama açısından baktığınızda da aslında bir 12 aylık kaymayla üreticilerle buluşuyor. Şimdi İlk ortaya çıkardığınız inovatif ürünler, girişimci ürünlerin sorunları buyken bir de yaygınlaşmayla ilgili çok ciddi sıkıntılarımız var. Projeler, bizim destek sistemimiz Ar-Ge odaklı, ürünün ticarileşmesi kısmında ise çok yeni, <coughs> son 3-4 yıla dayanan yine birlikte çalışmalarımızın sonucunda büyük bir reform seviyesine geldi. Şimdi bir ülke içerisinde yaygınlaşma, bir de global yaygınlaşma.
Evet.
Global yaygınlaşmadaki en büyük sorun pazara giriş. Dolayısıyla sizin hiçbir var olan müşteriyle, yani Türkiye'de olan bir müşterinizin yurt dışına ek bir bölüm açması, fabrika açması ve o sırada yazılımlarınızın yurt dışına taşıması çok büyük bir fırsat. Aksi takdirde en az 1 milyon euro Avrupa'da pazara giriş masrafı olan aslında bir süreç yönetmek zorunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla bizim prefinansmanların şu anda açık olmayan global açılımda ön yatırımların özellikle de döviz cinsinden sizin bir Avrupalıya göre 5 katı TL bazında İngiltere'ye gittiğinizde 8 katı 7 katı yapmak zorunda olduğunuz bir yatırımla karşı karşıya kalıyoruz ki global yaygınlaştırma bizim döviz TL arasındaki bu nasıl diyelim 1'e 5, 1'e 6, 1'e 7 oranındaki dezavantajlarla bizim için çok daha zor bir yatırım haline geliyor.
Peki neden globalde değil mi?
Evet.
Uluslararası alanda rekabet gücünde daha zayıf kalıyor Türk yazılım sanayi?
Ya aslında en büyük problem aslında birazcık tam siyasi demeyeyim ama Türkiye'ye bakış açısı birazcık farklı yurt dışında. Biz mesela şu an Hollanda'ya da bir yatırım yaptık, bir şirket kurduk. Yani Hollanda'dan satmak çok daha kolay oluyor aynı ürünü. Hatta Türkiye'de bile satmak çok daha zor. Çünkü Türkiye'de de bir alışkanlık var yabancı yazılıma. Yani Türkiye'deki o şeyi kırmadan, yani Türkiye'deki ilk önce Türk şirketlerinin ve kurumların özellikle yerli yazılımı ciddi anlamda kullanması lazım ki buradan bir ürün çıkartalım, satalım yurt dışına.
Peki Serkan Bey, Türkiye'de Hollanda'da kurduğunuz şirketin ürünü olarak mı pazarlıyorsunuz?
Tabii ki, tabii ki. Yani Türkiye'deki isimle aynı.
Değil mi? Çok daha rahat. Değil mi?
Türkiye'deki
Yabancı yani özellikle değil mi?
aynen öyle. Yani Hollanda'dan sattığımız zaman çok daha kolay.
Yazılımda.
Avustralya'da müşterimiz var, işte İngiltere'de var. Çok daha rahat iletişim kuruyoruz. İşin aslında kötü tarafı şöyle, ya mesela Londra'da Cloud Expo'ya katılıyoruz her sene. İşte yanımızda Vodafone var, işte Google var. Onlarla beraber aynı standta konuşma yapıyoruz. Teknolojiniz harika, çok güzel diye sorular geliyor. Ondan sonraki sorular genelde hep magazinsel. Yani işte veriler problem olur mu? İşte teknolojinize güveniyoruz ama işte ekonomik kriz nasıl? Hep böyle daha çok magazinsel sorular soruyorlar bize. O bakış açısını aslında değiştirdiğimiz zaman global bir marka çıkartmak çok kolay. Çünkü Türkiye'de hakikaten çok güzel ürünler var. Görüyoruz yani hani ve 60-70 milyar dolara satılmış şirketler var globalde. Aynı işi yapan, aynı ürünlere sahibiz aslında Türkiye'de. Ama önce bizim kullanmamız lazım. Yani Türkiye'deki şirket ve kurumların aslında kullanması gerekiyor ki bunu satmaya başlayalım yurt dışına.
Belki de kamu kurumlarının öncü olması lazım. Bununla ilişkin yerli yazılım konusunda değil mi?
Tabii.
Ön şartta getirilmişti ihalelerde.
Evet, evet. %15. Evet, evet.
Peki ne kadarlık bir etkisi oldu bunun Gönül Hanım?
Çok büyük etkisini, evet.
Önünü açtı mı?
Şimdi elimizde tabii ki bununla ilgili rakamlar, hani satın almaların yüzdeleriyle ilgili karşılaştırabileceğimiz son 2 yıl yok. Yalnızca biz kendi üyelerimizden aldığımız geri besleme oranında. Tabii ki son geçtiğimiz 2 yıl içerisindeki satın almalarda bir azalma var. Bununla mukayese ettiğinizde doğal olarak biz de bunun tam etkisini göremiyoruz. Çok zengin büyük satın almaların, büyük projelerin yapıldığı dönem geçirmedik yazılım sanayi açısından. Dolayısıyla bunu hani net rakam olarak ortaya koymak kolay değil. Fakat kamunun öncü olmasıyla beraber bizim şimdi Türkiye çok büyük satın alma gücü, sanayisi gelişmiş, uluslararası platformlarda farklı farklı ürünlerle, yazılım olmasa da farklı ürünlerle kendisini göstermiş ve özellikle de üretim sanayi tarafında son derece gelişmiş bir merkez. Sanayi tarafından, sanayide dijital dönüşüme baktığınızda ben her yıl periyodik olarak farklı bölgelerde, kıtalardaki fuarlara, kritik fuarlara gidiyorum. Fuarlarda gördüğümüz gerçekten Türk yazılımcılarının sanayiyle buluşturduğu çözümlerin rekabetteki gücü çok yüksek. Dolayısıyla burada bize düşen bu farkındalığı ve fırsatı yakaladığınızda hızlı yaygınlaştırmayı, yani penetrasyonu ve buna bağlı olarak marka çalışmasıyla adınızı yazdırmak. Biz gerçekten dinamik bir ülkeyiz. Teknoloji problemleri çözdüğünde, büyük faydalar sağladığında kendisini bir marka haline getiriyor. Dolayısıyla bizim gibi gerçekten dinamik, inovatif ve girişimci bir ülkede yeni çözümlerin işe yaradığı, kullanıldığı, fayda yaratıldığı bir anı yakaladığımızda hızlıca yaygınlaştırmayı bir strateji ve politika haline getirmemiz gerekiyor. Yazılım sanayi için bize düşen görev bu yol haritalarını belirlemek, elinden tutulması ya da tavsiye niteliğinde yapılması gereken her noktada kendimizi göstermek ve şirketlerin arkasında durmak, bazen de önlerinde durarak onları çekmek.
Gönül Hanım, peki bu yıl ne kadarlık sektör bir ihracat ve hedefliyor? Yani pazar büyüklüğünde özellikle ne kadarlık bir büyüklüğe ulaşması bekleniyor?
Sektörümüz, evet. Şimdi öncelikle biz Yeni organizasyonumuzda dikey sektörlerdeki hem iç pazardaki miktarı, büyüklüğü, aynı zamanda da uluslararası pazardaki ihracatı kayıt altına almaya gayret göstereceğiz. Bugün oyun sektöründeki arkadaşlarımız 1 milyar dolar ciroyu geçtiler. 2019'un şu anda yayınlanmayan rakamlarıyla.
Oyun sektörü sadece.
Yalnızca oyun, yalnızca oyun. Dolayısıyla biz şu anda geçtiğim 2019 yılının rakamları henüz açıklanmadı. 2018 rakamlarında 4.8 milyar dolar bir pazar büyüklüğüyle bir küsür milyar dolarlık ihracatın açıklanmış rakamların eksik olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla bunu daha geniş ve büyük bir çerçeve ile doğru rakamlara getiren ve bu rakamların üzerine oluşturacağımız yüzdelerle konuşmak istiyoruz.
Aynen.
Doğru verilerle değil mi?
Bir
Daha doğru istatistik ve doğru hedefler kullanılabilir.
daha doğru, evet, evet. Tabii bir takım güçlükler var. Yazılımda bilgisayarın üzerinden bir tuşa basıyorsunuz. Yazılım diğer tarafa geçiyor. Faturası sonra geliyor. Bunların kayıt altına alınması, ölçeklenmesi çok büyük metodolojik, dünyada da benzer sorunlar var. Dolayısıyla çok metodolojik yöntemlere ne yazık ki başvurabileceğimiz yöntemler yok. Biz bu çerçevesel, yani Türkiye'deki bu yapılanmayı dikey sektörlerdeki yazılımın tüm kollarına dokunarak buradaki büyüklüğü birlikte kayıt altına alan bir sistemle çalışıyor olacağız. Hizmet İhracatçılar Birliği'nin Yazılım ve Bilişim Komitesi kuruldu. Yaklaşık 2 yıldır görev alıyoruz burada. Dolayısıyla Hizmet İhracatçılar Birliği'nin en büyük hedeflerinden bir tanesi de bu kayıt altına almayla ilgili gerçekten çalışmaları tamamlamak. Hepimiz gerçek bilgiler istiyoruz. Yüzde olarak TL yüzdesi her zaman kendiliğinden bir %20 büyüyor. Çünkü dünya büyüyor. Bilişim sektöründeki yazılım sanayiye ayrılan pay büyüyor. Donanım üzerinden gerçekleşen ürünlerin çok büyük bir kısmı yazılım desteğiyle artık yer almaya başladı. Dolayısıyla yazılım sanayinin payı gün geçtikçe büyüyor. Doğal olarak bir büyümesi var. Dövizle ilgili çalkantılar olmadığı sürece biz döviz anlamında da minimum her yıl %20 büyürüz.
Peki Serkan Bey, yurt dışı ihracatta hangi pazarlarda daha çok yer edinebiliyoruz? Çünkü kendi coğrafyamıza baktığımızda İsrail ve Hindistan daha çok ön planda. Türkiye bizim hangi pazarlara daha çok satışımız dış ticarette var?
Ya şöyle, bizim baktığımız hani sektörlere çok fazla araştırma yaptık bununla alakalı. Şu an mesela Avustralya'da inanılmaz bir açık bir pazar var. Yani orada e-ticaret penetrasyonları çok zayıf.
Doğru düzgün hakikaten bu işleri yapabilen şirketler de yok. Ya patronlar Türkiye'ye geliyor. Siz ne yaptınız? İşte bize sormaya başlıyorlar artık Türkiye'ye gelip. Avustralya'da çok güzel pazar var diyebilirim. Ama Avrupa'da da şöyle bir güzel bir pazar var. Yaşlı bir nüfus var. Ondan dolayı onlar daha çok jacuzziye girmek istiyor. İşleri dışarıya yaptırmak istiyor. Biz oradan da çok ciddi pasta alabiliyoruz şu an. Bundan dolayı sırf zaten işte Türkiye'de Ar-Ge merkezleri kurmaya başladık. İşte Antalya'da kurduk ki insanlar kaçmasın diye. Çalışanları tutmak da çok zor çünkü. Yani Türkiye'de çalıştırıp aslında yazılım ihraç ettiğiniz zaman çok ciddi bir katma değer sağlıyorsunuz.
Hı hı.
Yani 1.3 işte 1 küsür milyar dolar dedi Gül Hanım.
Oyun sektörünü sadece.
İşte diğeriyle beraber 4-5 milyar dolar çok düşük rakamlar. Çünkü baktığımız zaman ihracatı en kolay olan şey yazılım. Lojistik maliyetiniz sıfır. Bir gün içerisinde gönderebiliyorsunuz kıtalar arası yazılımınızı ve satabiliyorsunuz. Evet. Yani buraya yatırım aslında yaptığınız zaman katma değerini çok hızlı bir şekilde alabileceğiniz bir sektördesiniz. Yani şu an baktığınız zaman bir mobil uygulama şu an büyük marketler zincirine, 50 yıllık marketler zincirine rakip olabiliyor. Ve önümüzdeki belki 5-10 yıl içerisinde önüne de geçebilecek bu tür.
Evet, ihracat anlamında çok hızlı ama en değerli şey de beşeri sermaye. O beşeri sermaye de sağlayacak olan da doğru eğitim sistemi ve arkasının çok kuvvetli, altyapısının çok kuvvetli oluyor olması gerekli.
Kesinlikle. Yani çok iyi üniversiteler var.
Şimdi ben değil mi, beyin göçü oluyor yazılımda hakikaten, çünkü yurt dışından çok daha hemen bizim Türk yazılımcıları kaptıklarını biliyorum.
Ama çıkar çıkmaz gidiyorlar işte, onları yakalayamıyoruz. Aynen.
Çünkü sektör temsilcileri evet aynı bunu söylüyorlar.
Liseden alıyorlar artık.
Peki ben özellikle şunu sormak istiyorum. İş gücü piyasasını yazılımda tutmak adına neler yapılabilir?
Evet. Evet, evet. Şimdi yazılım şöyle masa gibi düşünürsek etrafında biz olmadığımızda bir hayat ve canlılık bulunuyor. Yazılım faaliyetin, faydalı faaliyetlere sanayi ile birlikte bir araya geldiğinde hem finansman hem üretimde verimlilik gibi aslında çok kıymetli bir sonucu oluşturuyor size. Dolayısıyla yazılımı her yerde, yani görebildiğiniz her yerde düşünmemiz ve şu anda son biliyorsunuz dönemin iki tane çok güzel kelimesi vardır. Bir tanesi smart solutions. Yanına her şeyi söylersiniz, önüne bir smart.
Evet.
Bir de dijital dönüşüm.
Evet.
Yani aslında biz evet akıllı çözümler, evet akıllı çözümler içerisindeki kritik alan yazılımdır.
Akıllı çözümler ve dijital dönüşüm. Türkçe'de çok aslında girdirelim. Hı hı. Evet.
Ve yazılımın ilkokuldaki bir öğrencimiz, çok yeni bana haberi geldi. İlkokuldaki bir öğrencimiz kendi kendine YouTube destekleriyle Python'da, Python'da her iki şekilde de söyleniliyor. Yazılımı gerçekleştirmiş ki yapay zeka algoritmaları için önemli alanlardan bir tanesidir yazılımda.
Kendi kendisine gerçekten bir hareketi bir noktadan bir noktaya götüren ve onu ölçeklendiren, ölçümleyen bir yazılım yazmış.
İlkokul 1 seviyesindeki bir öğrenci.
İlkokuldan bahsediyorum. Sınıfını hatırlamıyorum.
İlkokul.
4-5. Ama şu anda biz Türkiye olarak altyapısı çok gelişmiş, her evde en az bir bilgisayar olan ya da hedefi bu olan bir ülke içerisinde yaşıyoruz. Dolayısıyla özellikle büyük ve gelişmiş şehirlerde dijitalleşme ailelerimizin içerisinde, okullarımızda gerçekten çok yaygın. Dolayısıyla bizim yazılımcı küçüğünden büyüğüne, farklı teknolojilerde, yazılımın farklı teknolojilerinde eğitim verme ve yaratma gibi çok büyük bir aslında şeyimiz var, olanağımız var.
Evet. Gençleri, çocukları bu yöne sevk ediyor olmamız lazım.
Bu fırsatımız var.
Evet.
Evet ve gençler şimdi cep telefonuna büyük bir hayranlık ve kullanımda vazgeçilmezlik olan bir ülkede teknoloji aşinalığı çok yüksek demektir.
Evet.
Biz dünyada Facebook kullanımında 2 ve 3. sıraya yerleşiyoruz her yıl.
Hı hı. Sosyal medyanın hepsinde.
Her yıl. Dolayısıyla daha önce hani Facebook'un dışında buna benzer teknolojiler vardı. Orada da öyle. Dolayısıyla iletişim teknolojilerini çok iyi kullanan biz aynı zamanda şu anda bütün kullandığımız cep telefonları bizim aslında küçük birer bilgisayarımız.
Evet.
Dolayısıyla bu aşinalık ve buna olan yatkınlık çok kolay istihdama dönüşen, yazılımın faydalı alanlarına doğru modellerle yönlendirebilecek bir fırsatın üzerinde oturuyoruz.
Aileleri de bu konuda bilinçlendirmek lazım. Şimdi aileler şey yapıyorlar, bilgisayar karşısında evet bir saat diyorsun. Evet, belki sadece oyun değil, oyunun da eğer değil mi geliştirici kısmında öğreniyorsa ne mutlu.
Evet, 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 evet.
Ama oyuncu veya sosyal medya kısmında değil, hani
Evet, şimdi eğitim,
Aynen.
teknoloji ürünlerinin de ailelere karşı
şimdi evet, dünyada bakın verelim.
çok kısa bir ara verelim, hemen Davos'a dönelim mi?
Tamam.
Birazdan dönecekmişiz, yönetmenimiz uyarıyor. Lütfen cümlenizin sonunu alayım.
Şimdi dünyada yazılım teknolojilerinin, bilişim teknolojilerinin kullanıldığı alanlar gittikçe arttı. Eğitim sektörü 2030 yılında büyük bir değişime uğrayacağı, özellikle de teknolojinin kullanımı, teknolojinin eğitim içerisindeki yeteneklerini ve başarılarını arttırmak üzere çok büyük çalışmalar yapılıyor. Dolayısıyla eğitim biraz arkadan geldi. Yani eğitimin içerisinde bilişim sektörünün tam yeri, ne zaman başlamalıdır, hangi metodlarla bir noktaya gelmelidir biraz yavaş gelişti. Ama 2030'da tüm bu sorunların demeyelim ama yeni bir eğitim sistemiyle karşı karşıya geleceğimizi büyük düşünürler söylüyor, fütüristler söylüyor. Biz de yakından takip ediyoruz. Dolayısıyla yatırım alanında, yazılım sanayide bu yıldan itibaren eğitim alanına da yatırım, yazılımın